12. Komando Tugay Komutanlığı görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım. Sol!
Kahraman komandolar merhaba. Sol! Nasılsınız? Sol! Güzel de sağ olun.
12. Komando Tugayı öğle yemeğinde görüş emrinize hazırdır komutanım.
Merhaba arkadaşlar. Sol! Nasılsınız?
Sol! Allah'ımız hamdolsun. Allah'ımız hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Afiyet olsun. Değerli silah ve mesai arkadaşlarım, kahraman komandolar. Osmaniye'de Kahraman 12. Komando Tugay Komutanlığımızda Sayın Genelkurmay Başkanımız, çok sayın değerli kuvvet komutanlarımızla birlikte siz kahraman silah arkadaşlarımla bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sözlerimin başında 3 yıl önce 6 Şubat tarihinde meydana gelen deprem felaketinde, yani bugün 3 yıl önce hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. 11 ilimizi etkileyen ve asrın felaketi olarak nitelendirilen bu büyük afete Osmaniye'mizde maruz kaldı. Ne yazık ki can kayıplarımız oldu, evlerimiz, iş yerlerimiz yıkıldı. Osmaniye'mizde 1010 vatandaşımız hayatını kaybetti, 702 bina yıkıldı ve 8259 bina da daha sonra kontrollü bir şekilde yıkılmak zorunda kaldı. Depremin ortaya çıkardığı tüm zorluklara rağmen devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm kurumları ile depremzede kardeşlerimizin yardımına koştuk. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bölgedeki unsurları da depremin yıkıcı etkisine uğramasına rağmen ilk andan itibaren vatandaşlarımızın yanında yer aldılar. Ayrıca ülkemizin dört bir köşesinden unsurlarımız da süratle bölgeye intikal ettirildiler. Bu kapsamda kahraman ordumuz başta arama kurtarma faaliyetleri olmak üzere iaşe, barınma, sağlık gibi ihtiyaçların karşılanması için kahramanca ve fedakarca vatandaşlarımızın yanında yer aldı. Üstlendiği tüm sorumlulukları ilgili kurum ve kuruluşlarımız ile tam bir koordinasyon ve uyum içerisinde icra ettiler.
Değerli arkadaşlarım, birçok ülkenin nüfusundan daha fazla insanımızı etkileyen böylesine büyük bir afet ancak ve ancak çok güçlü bir dayanışmayla aşılabilirdi. Çok şükür ki bizler de bir ve beraber olarak depremin yaralarını sardık, sarmaya da devam ediyoruz. Yıkılan şehirlerimizin yeniden inşası için başlatılan büyük konut seferberliği, devletimizin bu konudaki çabalarının en önemli yansıması olmuştur. Nitekim şu ana kadar Osmaniye'de afetzede vatandaşlarımıza teslim edilen 12.557 konut ve iş yerine ilave olarak 13.573 bağımsız bölümün yapım ihalesi de tamamlanmıştır. Ayrıca bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın iştirakleriyle 100 yılın konut seferberliği kapsamında Osmaniye için planlanan 2990 konutun kura çekimlerine de şahitlik edeceğiz. Kahraman komandolar, yakın coğrafyamız başta olmak üzere dünya genelinde birbiri ardına gerginlikler ve krizler yaşanıyor, çatışmalar ve savaşlar ortaya çıkıyor. Risk ve tehditlerin çok boyutlu hale geldiği böylesine hassas bir ortamda Milli Savunma Bakanlığı olarak ülkemizin ve asil milletimizin güvenlik ve huzuru için gece gündüz demeden azim ve kararlılıkla çalışıyoruz. Şanlı ordumuz da son bir asrın en kapsamlı, en yoğun ve en etkili faaliyetlerini gerçekleştirmekte. En başta terörle mücadele kapsamında hem yurt içinde hem de tehdidi kaynağında yok etme stratejisi doğrultusunda Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde terör örgütlerine yönelik başarılı operasyonlar icra edildi. Bugün sınır şehirlerimizde huzur ve güvenlik ortamı hakimse, Suriye'den sınırlarımıza önceden olduğu gibi roketler düşmüyorsa, bunlar hep sizlerin, kahraman Mehmetçiklerin hudutlarımızın ötesindeki mücadelesi sayesinde olmuştur. Nitekim 12. Komando Tugayımızda Kasım 23'ten itibaren 2 yıl boyunca Bahar Kalkanı Harekat Bölgesi'nde görev icra etmiş olup, Ekim 2025'ten bu yana da Fırat Kalkanı bölgesinde yüksek vazife şuuru ve sorumluluk bilinciyle de görev yapıyorlar. Halihazırda Tugayımıza bağlı taburlarımızın bölgedeki faaliyetlerini başarıyla sürdürdüğünü memnuniyetle müşahede ediyoruz. Başta sizler olmak üzere Tugayımızın tüm personelini gayretleri nedeniyle yürekten tebrik ediyor, hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Kıymetli arkadaşlarım, gerçekleştirdiğimiz operasyonların başarısı neticesinde ülkemizin terörle mücadelesinde önemli bir aşamaya geçildi. Devletimiz terörü tamamıyla sona erdirmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyoner liderliğinde Terörsüz Türkiye sürecini başlattı. Bu tarihi proje kahraman ordumuzun sahadaki emsalsiz gayretleriyle birlikte asil milletimizin ortak iradesi, toplumsal dayanışmamız ve rasyonel devlet aklıyla yürütülmektedir. Sürecin başarısı için PKK ve iltisaklı grupların başta Suriye olmak üzere tüm bölgelerde terörist faaliyetlerine son vermeleri ve silahlarını en hızlı şekilde koşulsuz teslim etmeleri için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu konuda komşumuz Suriye yönetimiyle de yakın bir koordinasyon içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hem sınırlarımızın güvenliği hem de Suriye'nin kalıcı istikrarı ve siyasi birliği için YPG-SDG unsurları 10 Mart ve 18 Ocak mutabakatlarının gerekliliklerini hızlı bir şekilde yerine getirmelidirler. Terör örgütünün ülkemize tehdit oluşturmayacağından emin oluncaya ve gerekli emniyet seviyesine ulaşıncaya kadar planlı faaliyetlerimizi kesintisiz olarak icra etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, teröre karşı verdiğimiz başarılı mücadelenin yanı sıra hudutlarımızın güvenliğini, personel sayısı ve teknoloji bakımından en güçlü ve en kapsamlı tedbirlerle sağlamaya devam ediyoruz. Aynı şekilde mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi de kararlılıkla korumaktayız. Ayrıca pek çok coğrafyada uluslararası barış ve istikrarın tesisine müstesna katkılar sunuyoruz. Bu faaliyetlerimizle eş zamanlı olarak karada, denizde ve havada büyük ölçekli eğitim ve tatbikatlar icra ediyoruz. Böylesine geniş kapsamlı görevlerin aynı anda ve üstün başarıyla yürütülmesinde eğitimli, disiplinli, nitelikli personel ile yerli, milli ve modern savunma sanayi ürünlerine sahip olmamız en büyük etkendir. Kahraman komandolarımız, bilmelisiniz ki köklü bir tarihi mirasla bugüne gelen ordumuzun gücü, etkinliği ve caydırıcılığı artık sizlerin omuzlarında temsil edilmektedir. Bu nedenle sizlerden beklentimiz eğitimlerinize özen göstermeniz, aynı zamanda fiziksel kondisyonunuzu, bireysel gelişmenizi ve mesleki niteliklerinizi daha da ileri taşımak için çaba sarf etmenizdir.
Unutmayınız ki bir Türk komandosu daima güçlü, cesur, hazır ve dayanıklıdır. Bu esasları rehber edineceğinize inandığım siz kahraman komandolarımızın bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da görev ve sorumluluklarınızı üstün bir gayretle yerine getireceğinize, böylece Türk Silahlı Kuvvetlerimizin gücüne güç katacağınıza yürekten inanıyorum. Değerli silah ve mesai arkadaşlarım, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye yüzyılı hedeflerimize emin adımlarla yürüyoruz. Savunma ve güvenlik alanında da temel önceliğimiz elde ettiğimiz başarıların korunması ve daha yüksek seviyelere çıkarılmasıdır. Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyor. Aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Bir kez daha depremde hayatlarını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize de şifalar diliyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle selamlıyor, görevlerinizde üstün başarılar diliyorum. Azminiz ve gayretiniz daim olsun. Kalın sağlıcakla.